3, 2, 1. Başlıyor saklambaçı 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sen de saklan hadi.
İyi, sen İnci de mi oynuyor?
İnci de oynuyor.
Saklan.
Ama böyle telefonu koysan.
Ses çıkarmayın.
Ali saklan sadece. Önüm arkam sağım solum sen saklamana be. Abine gidince şey... Ali sobe. Abine gidince söyle be abimiz burada. Hoparlörü al benden. Sobele.
Arda abi hadi ne oldu?
Ya Ali vereceğim birazdan. Bak moralim çok bozuldu.
Gideceğim şimdi, gideceğiz ya. Ay.
Ya inanamıyorum ya. Tam yardımcı oluyorum diyorum. İşimiz var diyorlar. Bir şey yapmaya çalışıyorum. Yemeği burada yiyorum. Sırf sevdiğimden.
Ya Arda abi hadi beni kırma kameranın önüne.
Gördüm. İnci sobele. Bir dakika Ali ya. Bak Ali inan.
Bir dakika ya. Geliyor. Arda abi ne oldu?
Ali ya oyna ya otur ya da hayal kur.
Ya Arda abi ne? Hadi kırma beni ya. Bak benim de ters telefonu.
Ali saklan işim var Ali. Hayat gibi yapma.
Arda
Bisiklet sür.
Sıkıldım.
Top oyna o zaman.
Girme oraya. Sonra.
Arda abi lütfen.
Oradan geçme.
Of.
Ama bak Kameranın önüne koruyorum ben.
Ali lütfen ya. Ali.
Ha.
Önüm arkam sağım solum sen saklamana be.
Senin mi?
Evet. Sebe. Sebe Arda.
Of ya. YouTuber'ım. Aa, sobe. Halil İbrahim. Tamam.
Arda abi sen YouTube'a da atıyorsun değil mi? Evet.
Bir daha mı sayayım?
Evet.
Instagram'a at.
Instagram kullanmıyorum ben.
Yok mu senin Instagram hesabın?
Yok, gerek yok. Bana çocukların videolarım yetiyor. Ha çok şükür. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Nereye at? YouTube'a mı atıyorsun? Var mı? Göstersene birkaç tane.
Yaz abi.
Ha benim internetim şu an kapalı ki oradan göster.
Tamam göstereceğim ben. Bir dakika şurada bitsin. Ben sana göstereyim.
Benim videolara. Benim internetim evden bağlanıyorum ben.
Aa neden abi? Neden abi?
Yok paketim bitti, internetim bitti.
Ben 20 GB hemen kullanmıyorum.
Yani küçük o.
Aynen 17 GB kalıyor.
Param kalmadı, koyup yapamadım.
Önüm arkam sağım solum sen saklamana be. Benim faturalarımı ablam ödüyor.
Ne kadar aylık?
220.
Göstersene şu videoları. Bakayım, merak ettim. Ne
Tamam abi dur. Halil İbrahim Sabe. Sabe.
Kuru
Burada.